Fatih Selim oradan buraya doğru gelmeye çalışıyor. Yusuf geldi bile. Ah, Fatih Selim de geldi. Parkımıza geldik, bizim bahçemizdeki parkımıza. Oyuncaklarımız burada, daha yerleştiremedik onları. Çünkü daha bahçemiz olmadı. Yapmadılar daha bahçemizi, değil mi? Düzeltmediler. O yüzden sadece burada oyun alanımız var. Küçücük bir yere sığdırdık oyuncaklarımızı. Ah, Fufu. Koş Fufu, Fatih Selim seni bekliyor. Ama onu biraz öne doğru çekmen lazım anneciğim. Orası biraz sıkışık olmuş. Birazcık tahterevallini öne doğru çek. Heh, çek çek çek. Oy oy oy, ne yaptınız ya? <laughs> Biraz daha, biraz daha çekeceksiniz. Olmadı mı? Hadi Yusuf. Evet evet, hadi. O oldu. Tamam. Süper. Şimdi binebilirsiniz. Yusuf'la Fatih Selim tahterevalliye bindiler. Bak bak bak. Hadi Fatih Selim. Sırada Yusuf. Hadi. İndir aşağıya Yusuf'u. Evet. Çok eğlenceli bir oyun. Yusuf sen yokken buna binemiyoruz biz, biliyor musun? Fatih Selim'in arkadaşı olmayınca burada tek başına kullanamıyor bu oyuncağını. İyi ki de geldin buraya. Ne kadar eğlenceli değil mi? Orada ah, sümüklü böcek mi var? Nerede var? Hani göremiyorum. Yavaşça inin bakalım. Hani göster bakayım bana.
Bak.
Bakayım. Aa, Fatih Selim'in motoruna sümüklü böcek yapışmış. İnanamıyorum. Senin ne işin? Ay, ay dur anneciğim, dursun orada. Onu kendi kendine çıkar gider biraz sonra. Galiba onun canı da bisiklete, motora binmek istemiş. <laughs> Çok komik değil mi? Dursun, o kendisi gider biraz sonra.
Ve uçtu.
Motora mı bineceksin? Ama onun üstünde sümüklü böcek var. Nasıl bineceksin annem? <laughs> Orada. Orada değil, kenarda. Ah, Yusuf bindi bile. Kaydırağa biniyor. Bak bak bak. Fatih Selim'in filli kaydırağına bindi Yusuf. Kaydı. Ay, sümüklü böceğin olduğu motora binemiyor. Biraz önce Yusuf sen bindin galiba, değil mi? Az önce binmeyi denemiştin. Burada da bizim kızağımız var. Kar yağmadı. Kızağımızı kullanamadık. Hay Allah.
Git buradan sümüklü böcek.
Ama gitmiyor değil mi? Hadi sıra Fatih Selim'de, o da kaysın.
Sümüklü böcekler çok yavaş gider.
Evet, yavaş yavaş, kim bilir kaç günde gidecek buradan, değil mi? Şimdi, evet, şimdi de Fatih Selim kayıyor.
25 günde gidelim.
Ne var?
Kirlenmiş mi? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Temiz temiz. Kayabilirsin. Yusuf kaydı az önce. Kediler çıkmış oraya. Patileri var. Bak bak, kedi patilerini gördünüz mü? Buralara kediler ayaklarıyla, onlar da çıkmış kaymaya çalışmışlar zannedersem. Çok komik.
Aa, su basmış.
Evet, yağmurlar yağmış. Bahçeye hep salıncaklarımız kirlenmiş. Ay Yusuf ayaklarını ıslanacak. Kaç. Kaç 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 kaç. Hadi Fatih Selim kay. Kay anneciğim, kay çabuk. Niye kaymıyorsun? Titiz oğlum benim, kaymak istemiyor. Ne yapacağız peki? Yusuf, o küçük kaydırak artık senin için galiba olmaz değil mi? Kay bakayım nasıl olacak. Zaten Yusuf'un boyu kadar kaydırak. Yusuf oradan <laughs> kayamaz ki. Bebek kaydırağı olmuş o, değil mi? Hemencecik bitti, evet.
Ama mavi kaydırak.
Heh. Mavi kaydırak, bu ay, kırmızı kaydırak sana göre. Değil mi teyzeciğim? Evet. Şimdi bir bay bay yapalım mı çocuklar? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Yusuf bir bakar mısın? Bana bir bay bay yapar mısınız? Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.
Görüşürüz.